Selamlar arkadaşlar, ben Peri Emlak'tan Görkem. Bugün Mersin Erdemli Arpaçbahşiş Mahallesi'ndeyim. sekiz katlı binanın beşinci katındayım arkadaşlar. bir artı bir kırk metrekare neti olan eşyalı bir dairenin içerisindeyim. Havuzum da site içerisinde mevcut. Jeneratördür, jeneratördür zaten onlar artık standart. Onlara takılmaya gerek yok. Yakışıklı çıkıyor muyum buradan?
Gayet kardeşim, sattığın ev gibi.
Teşekkür ederim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tüm eşyalar fiyatımıza dahil. Burada bir milyon sekiz yüz elli bin T L fiyatımız var. A'dan Z'ye görmüş olduğunuz eşyalar dahil, tekrar ediyorum. Geldiğimiz zaman antre kısmımız bayağı bir geniş. Aynı zamanda sol tarafımızda ise görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar duşumuz, lavabomuz mevcut. Döndüğüm zaman bu alan içerisinde bir yatak odam mevcut. Gördüğünüz, görmüş olduğunuz yine tüm eşyalar bu fiyata dahil. Çift cepheli bir daire arkadaşlar. Doğu ve aynı zamanda güney cepheli bir artı birlerde zor bulunan bir özellik arkadaşlar. Bana ulaşabilirsiniz tüm detaylar için sıfır beş yüz altı yedi yüz yetmiş yedi otuz üç yirmi üç.